Kıymetli izleyiciler, hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Türkiye-Yunanistan gerilimi hız kesmeden devam ederken, dün TOGG'un üretim merkezinde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Tayfun balistik füzesi ile ilgili yaptığı Yunanistan göndermesi Yunan basınında geniş yer buldu. Türkiye'de dün tüm gözler Bursa Gemlik'teki TOGG Üretim Merkezi'ndeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşen etkinlik yurt genelinde büyük bir coşkuyla karşılandı. Konuşmasında Türkiye yüzyılı vurgusu yapan Erdoğan, Yunanistan'a da göndermede bulundu. Erdoğan, geçtiğimiz günlerde test atışı yapılan Tayfun balistik füzesinin Yunanistan'da neden olduğu paniğe değinerek, Yunanistan'da gazete ve televizyonların gündemi Tayfun füzesi oldu. Daha durun bakalım, arkası gelecek sözlerine yer verdi. Bu sözler Yunan basınında geniş bir yankı uyandırdı. Yunan gazetesi Kathimerini, Başkan Erdoğan'ın devamı gelecek sözlerini başlığıyla taşıyarak açıklamalara yer verdi. Aynı zamanda haberde TOGG'dan da bahsedilerek TOGG'un üretim tesisinin açıldığı ifade edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın TOGG'la ilgili Avrupalılar TOGG'u yollarda görünce paniğe kapılacak, çılgın Türkler geliyor diyecek ifadelerine yer verdi. Bir başka Yunan gazetesi Prototema'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türklerin Tayfun füzesi ile gurur duyduğunu söylediğini ifade etti.